Türkiye'deki çok sayıda mezhep, tarikat, bunların birleşmesi Mehdiyet'te olur. Devlet Mehdiyet'ten korkmasın Türk devleti. Mehdiyet'i teşvik etsin. Yani Mehdilik Türk devletine, Türkiye devletlere, İslam alemine zarar değil, fayda verir. Yani çünkü modernlik, Avrupa'yı bir modernlik Mehdiyet'in hedefi olacağına göre ve hepsini birleştirmek hedef olacağına göre ve Mehdiyet siyasete karışmadığına göre, devlete müdahale etmeyeceğine göre, devletin çekilmesi için bir sebep yok Mehdiyet'te. Devlet Mehdiyet'e bütün gücüyle sahip çıkması lazım. Çünkü bak devlete müdahale yok Mehdiyet'te. Siyasete karışmaz Mehdiyet. Bir. İkincisi birleştirici. Bütün İslam alemini ve bütün Türk alemini birleştirici bir mahiyeti var. Üçüncüsü taassuba karşı modernliği alabildiğine teşvik eden bir sistem ve bölünmeyi kökten kaldıran bir sistem. Yani devlet için bu çok ideal. Her devlet için idealdir Mehdiyet. Bütün devletlerin ileri gelenlerine, devlet başkanlarına konuşsunlar. Mehdiyet gündem olsun. İslam alemini kurtaracak olan Mehdiyet oldu. Açık belli oldu. Bak Suudi Arabistan ve İran kontrol edemiyorlar bak halklarını. Ama Mehdiyet olsa çok rahat kontrol ederler. Türkiye'de mezhepler, tarikatlar birbirlerine çok zıt birçoğu. Birbirlerine birçoğu sevmiyor. Mezhepler ayrı. Yani seven var, sevmeyen var. Mehdiyet hepsini birleştirir. Blok olarak birleştirir. Başbakana karışmaz, Cumhurbaşkanına karışmaz. Yani tarif edilen şekliyle böyle Mehdiyet. O yüzden bölgedeki bütün İslam ülkelerinin Mehdiyet'i gündeme getirmesi lazım. Mehdiyet'i gündeme getiriyor. Çünkü İran zaten resmi olarak gündeme getiriyor. Bütün Şii gruplar tamamı Mehdiyet'e dayanır. Irak ve Suriye'deki bütün dini ekoller, grupların tamamı Mehdiyet'e dayalıdır. Fas, Tunus, Cezayir her yer Mehdiyet diye inliyor. Yani devletlerin idarecileri, devlet başkanları Mehdiyet'i bir an önce gündeme getirip modern, sevgi dolu Mehdiyet anlayışını devreye soksunlar. Kimse kim? Yani Allah'tan bunu istesinler, bu kadar. Mehdiyet'in zeminini hazırlasınlar. Desinler evet bir Mehdi var. Biz de bunu arayacağız. Yani Allah önlerine kimi çıkarırsa o Mehdi'dir. Korkmasınlar, kargaşa olmaz. Hiçbir şey olmaz. Allah'ın güvencesinde. Ya işte falanca Mehdilik iddia ederse, ya iddia ediyorsa o değildir zaten. Ne korkuyorsun? Yani Mehdilik iddia ediyorsa o Mehdi değildir. İşte sağlam bir sistem. Ne güzel Peygamberimiz söylüyor. Mehdilik iddia eden Mehdi değildir diyor.
Yani bunda çekinecek bir şey yok. Adam iki satır yazsa ben Mehdi'yim diye bitti. Mehdi değildir. O zaman insanların aramasını esas alıyor Peygamberimiz. Ya arayalım. Hep beraber arayalım. Buluruz inşallah. Yani biz aradık bulamadık mı? Daha aramadık ki bulamadık diyelim yani. Hep beraber arayalım. Devlet kurumları Mehdiyeti ön plana çıkarmak, gündeme getirmek için ne yapabilirler? Bir kurum mu kurmalılar? Kardeşim şimdi Mehdiyeti beklemeyen bir ülke, bir cemaat, bir topluluk söyleyin Türkiye'de. Yok. Var, hepsi istediğine göre bu insanların istediğini yapalım. Yer gök inliyor Mehdiyet diye. Aleviler, Bektaşlar, Mehdi aşağı, Mehdi yukarı. İnkar edilecek bir yönü yok.